Evet arkadaşlar, hepinize selam olsun. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Uzun bir ara oldu, yaklaşık bir hafta oldu video atamadık. Bugün cumartesi günlerden işten biraz erken çıktık. Hayvanları bırakalım dedik. Bırakmışken de kısa bir video çekelim. Video çekerken de değinmek istediğim bir konu var arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşmak isterim. Yine de konuya geçmeden önce arkadaşlar, her zaman dediğim gibi destek amaçlı desteklerseniz sevinirim. Bu arada yine de İzmir Torbalı Pancar'dayız arkadaşlar. Şimdi konumuz ne? Bugünkü konumuz ne olsun? Bunu bir haftadır planlıyorum ama zaman olmadı, çekim yapamadık. İşimizden dolayı çalışıyoruz. Birçoğunuzun bildiği gibi arkadaşlar. Şimdi yeşil otlar çıktı. Otlar yeşerdi. Sonbahara girdik. Ona değinmek isterim arkadaşlar. Şimdi hayvanları biz bırakırken yeşil ot yediklerinde nasıl bir yan etkileri olabilir veya yeşil ota salmadan önce de ne yapmamız gerekir? Hangi uygulamaları uygulamamız gerekir arkadaşlar? Hadi değineyim sizlere. Şimdi eğer ki hayvanımızı biz meraya saldık veya her zaman meradaysa otlar yeşerdi, keçi, koyun fark etmez arkadaşlar. Bütün hayvanlar için geçerlidir bu konu. Bizim mutlak mutlak iç parazit hapını atmamız gerekiyor arkadaşlar. Birçoğunuz mesela düşünebilir, 2 ay önce veya 3 ay önce, 5 ay önce, 6 ay önce attım. Yeşilliğe saldığınızda arkadaşlar mutlak hap atmanız gerekiyor. Faydası vardır. Çünkü iç parazitler gerçekten çok sakat. Hayvanı ölüme kadar götürüyorlar. Onu sizlere anlatayım arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Onu nasıl uygulamamız gerekiyor? Hayvanın karnı açken arkadaşlar, sabah olabilir veya çalışıyorsanız benim gibi sabah atmanıza imkan yoksa veya atamıyorsanız sabah yemini verdikten sonra akşama kadar yem az vereceğiniz, bitmesine yakın olan, bize saat örnek diyorum, akşama gelmenize bir 5 saat falan varsa yemi bitecek, önü boş olacak şekilde arkadaşlar akşam geldiğinizde habı atmanız gerekiyor ve haptan sonra yaklaşık 1 saat 1,5 saat yem vermemeniz gerekiyor arkadaşlar. Faydalı olabilsin diye.
Ondan sonra iç parazitleri atıyorlar arkadaşlar. Ondan sonra meraya salabilirsiniz. Yeşil ota salabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim. Gebe hayvanın otlanması doğru mudur değil midir? Tabii ki doğrudur. Yayılıma çıkması gerekiyor. Yeşillikten faydalanması gerekiyor. Bütün hayvanların. Yalnız son dönemlerde yeme gelen zamlardan dolayı birçoğu arkadaşımız hayvanı içeride besleyemiyor. Sadece dışarı dayalı ya da yeşillik, işte bu manav yeşili olur, şu olur, bu olur. Hayvanlara veriyorlar. Gebe hayvanlara. Hayvanların gebeliği de yaklaşık 2-3 ay geçtikten sonra bu yeşillik zarar veriyor arkadaşlar hayvanlara. Ona da değinelim. Mutlak mutlak yem vermemiz gerekiyor. Enerji alması gerekiyor. Çünkü otta herhangi bir enerji yok arkadaşlar. Otta ne zaman enerji olur? İlkbahar aylarında falan enerji olur arkadaşlar. Şimdi hiçbir enerji yok otlarda. Ona da değinelim. Hayvan ondan sonra çöküyor. Çökmesinden ziyade arkadaşlar içindeki yavru gelişmiyor. Hayvanda bizim buraların hayvanı gene kastedeyim. Sakız, sakız melezi, sönmez olsun, tayro olsun. Bunların genelinde arkadaşlar ikizlik, üçüzlük, hatta yeri geliyor dördüzlük oluyor arkadaşlar. Hayvan bunları besleyemiyor. O yüzden de bizim mutlak mutlak yem vermemiz gerekiyor bu hayvanlara. Kesif yemden bahsediyorum bu arada. Ondan sonra salmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, birçoğu arkadaşımız da diyebilir hayvanları bırakıyorum, karınları doyuyor. Ne gerek var evde kesif yem vermeye? Şimdi o da bir yanlış bir şey arkadaşlar. Sadece bu otlarla hayvan doymaz. Doyarsa bile 2 saat sonra yine acıkır. O nasıl olur arkadaşlar? Ona da değineyim sizler için arkadaşlar. Şimdi bu otlar taze olduğu için arkadaşlar herhangi bir enerji yok. Sadece karnı doyuruyorlar ve yeşillik ihtiyacını karşılıyorlar buradan. Bir mısır silajı düşünelim. Ondan daha hafif arkadaşlar. Mısır silajının içinde yine kaba oluyor biraz da mısır ve mısır taneleri var. Bunda hiçbir şey yok. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu hayvan karnını burada doyursa da 2 saat sonra yine acıkır. Nasıl acıkır arkadaşlar? Bu hayvan ot yediği için bu ot hiçbir fayda sağlamıyor hayvana. Hayvanın içindeki kuzuya da hiçbir faydası yoktur arkadaşlar. Sadece 2 saat sonra nasıl acıkır? O da ot sulu olduğu için, taze, çok taze olduğu için arkadaşlar, affedersiniz, sidik yoluyla akıp gidiyor. Bu hayvan kışın yerini ıslatır. Herhangi bir enerji almaz. Sadece ota dayanı olursa arkadaşlar. Ve içindeki kuzuya da herhangi bir fayda sağlamaz.
Evet arkadaşlar, buna da değindik. İnşallah anlatabilmişimdir. Şöyle yapmamız gerekiyor. Peki nasıl ottan faydalanacağız diyen arkadaşlarımız mutlak olacaktır. Sabah akşam kesif yemi vermemiz gerekiyor. Eğer otlamız falan çoksa, kesif yemi derken arkadaşlar gebe hayvanlar için olmazsa olmaz arpa, buğday arkadaşlar, mısır vermemiz gerekiyor. Ve ayın işte gebeliğin son ayındaysa, yaklaşık bir ay sonra doğuracaksa hayvan, süt yapmasını istiyorsanız arkadaşlar, böyle otlaklar falan varsa hiç süt yemine gerek yok. Bu otta zaten yeterince süt vardır arkadaşlar. Süt yapar bu otlar. Ve olmazsa olmaz kesif yemin yanında eğer imkanınız varsa, o da bu aralar çok pahalı biliyorum ama yonca vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Hayvandan verim almak istiyorsanız yonca kaçınılmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada gösterelim. Bu hayvanlarımızın da ırkı ne? Çoğunuz merak etmişsiniz belki arkadaşlar ve çoğunuz da biliyorsunuz. Bunlar şu koç hariç arkadaşlar. O diğer kuzu hariç şu ikisi sönmez arkadaşlar. Keçilerim de Halep ile Alpin melezi ve Halep. Şimdi sizlere sönmez koyunu nasıl olur, nasıl olmalı, özellikleri nelerdir, ona da değineceğim videonun birinde inşallah arkadaşlar. Şöyle koyuna bakalım maşallah. Koyun kısmı otçu olur. Keçi ağaççı olur arkadaşlar. Yani kısacası birinin kafası yerde, birinin kafası yukarıda olur. Şimdi bana soracak olursanız hangisi karlı? Bana göre tabii ki de keçi karlı. Tabii ki de keçiye katlanabilen insanlar beslenmeli. Çok zor bir hayvandır. Evet, şu yeşil otlar dururken keçi kısmı dediğim gibi kafa yukarıda hep çalıyor. Şimdi hayvancılık yapmak isteyen arkadaşlarımız da buradan yol alabilir arkadaşlar. Şimdi koyunları da gösterelim. Yeriniz neye uygunsa, meranız neye elverişliyse arkadaşlar.
Arkadaşlar da bunda inşaat yapıyor. O hayvanla devam etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Benim yerim şu an koyuna müsait arkadaşlar. Keçiye elverişli değil. Keçilere de kıyamıyorum arkadaşlar. Gerçekten maşallah. Nazar değmez inşallah. Çok kaliteli keçilerim var. Satmak da istemiyorum. Bakalım ne olacak sonumuz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. İnşallah faydalı bir video olmuş olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.